Merhaba arkadaşlar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz bugün? Evet, bugün özel süre tutmalı yarış yapacağız. Biliyorsunuz bayağıdır süre tutmuyorduk. Bir ara bayağı bir yapmıştık o şekilde ama bugün zamana karşı yarışacak süper kahramanlarımız ve çok ama çok zorlu bir de parkurumuz var. Tam da arkamda gördüğünüz parkur çok zor gerçekten. Birazdan göreceksiniz zaten. Bitiş çizgimizin orada da diğer tüm araçlarımız bizi bekliyor olacak ve ne var orada? Ve e, standımız var, podyumumuz var. Altın, gümüş ve bronz kupa için podyumumuz var ve oraya da gidecek süper. Allah Allah, aşağı düştük. <laughs> Evet, fena düştük yalnız. Ve bugün kimler yarışacak isterseniz ona bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Dinoco ailesi özel yarış yapacak. Tehlikeli yarış yapacak ve süreye karşı yapılacak. Bugün kimler var bakalım isterseniz. Evet, Dinoco Kral bugün bizlerle ve Dinoco Cruz Ramirez bugüne özel. Onu mavi renk yaptım arkadaşlar. Tam takıma uyumlu olsun diye. Umarım bu rengini Cruz Ramirez'in beğenmişsinizdir. Ve Dinoco Chick Hicks ve Dinoco Şimşek var arkadaşlar. Bu arada Dinoco Şimşek'i değiştirdim. Şu anda gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarımız değişmesini istediği yönde bayağı bir istek vardı. Özellikle arkadaki spoiler falan istemiyorlardı. Ee, kanatının öyle bir kanatının olmadığını falan söylemişlerdi. Ben de şu an aynı Fabulous ve Yarışçı Şimşek'in olduğu araca e, entegre ettim. Gördüğünüz gibi umarım bu sefer Dinoco Şimşek'i beğenmişsinizdir. Bayağı güzel oldu gerçekten. Diğerine göre daha da güzel oldu arkadaşlar. Ve bugün dört süper kahramanımız yarışacak. Örümcek, Demir Adam, Batman ve Flash yarışacak arkadaşlar. Bu zorlu parkurumuzda bitiş çizgisine geldiğimde ben süreyi durduracağım ve yarışmamız bittiğinde süreleri kontrol edeceğiz ve ilk üçü podyumumuzu alacağız. Altın, gümüş ve bronz kupasını almak için oraya çıkartacağız. Umarım eğlenceli ve tehlikeli bir yarış olacağını düşünüyorum. Çünkü pistimiz bayağı zor arkadaşlar. üç kere düşme hakları var araçlarımızın, süper kahramanlarımızın. üç düşüşten sonra diskalifiye oluyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. İsterseniz fazla zaman kaybetmeyelim. İlk olarak Örümcek başlasın mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Ha, bu arada bugün e, Demir Adam'a Cruz Ramirez'i vermiyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Cruz Ramirez'i Demir Adam bugün kullanamayacak. İsterseniz ilk olarak Örümcek başlasın arkadaşlar. Evet. Örümcek şu an kim alıyor? Kral aldı arkadaşlar. Evet. İlk olarak Örümcek ve Dinoco Kral'ın yarışını izleyeceğiz. Ben başla dediğimde üçten geriye sayacağım ve başlatacağım ve süremizi şimdi ben başlatacağım arkadaşlar. Önce teker yak bakalım dostum. üç, iki, bir ve başla bakalım. Evet arkadaşlar, şu an başladı. İlk rampa aşağı inişimize geliyoruz şu an. Evet, en zorlu sarmalımız bu sarmalı biliyorsunuz. Burada süper kahramanlarımızın ne kadar zorlanıp düştüğünü. Şu an bakalım neler olacak bilmiyorum ama. Oo, ilk düşüş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Düştüğü için aynı yerden yapıyoruz. Burayı geçirtmiyoruz çünkü geçemedi henüz. Tekrardan süremizi başlattık. Orada durdurmuştum. Evet, bakalım neler olacak. Şimdi başarabilecek mi? Evet, şimdi başardı arkadaşlar. Dinoco Kral Örümcek şu an müthiş ilerliyor. Bir hakkını kullandı. Oo arkadaşlar, şuraya bakın. Burası çok tehlikeli. Aman aman aman. Evet, şimdi ilk uçuşumuz geliyor. Oo, yalnız arkadaşlar ikinci hatayı yaptı şu an. Evet arkadaşlar, şimdi bir süremizi kontrol edelim. Bakalım kaç dakikada bitirmiş. Evet arkadaşlar, Örümcek ve Dinoco Kral iki dakika yirmi dört saniyede yarışımızı bitirdi. Epey uzun sürdü arkadaşlar çünkü birkaç kez düştü falan. Bayağı zorlandı aslında ama yarışımızı bitirdi iki dakika yirmi dört saniyede. Evet arkadaşlar, şimdi Flash'layız. Örümceğin ve Dinoco Kral'ın performansını gördünüz. iki dakika yirmi dört saniyeydi. Bitirdi. Bayağı bir uzun bir süre oldu ama şimdi bakalım Flash kimi alacak derken Cruz Ramirez'e yöneldi. Evet, Cruz Ramirez ve Flash'ın şimdi performansını izleyeceğiz. Bayağı zorlu bir parkurumuz var. Umarım siz e, beğenmişsinizdir parkurumuzu. Şimdi geriye sayacağım ve başlayacak Flash ve Cruz. üç, iki, bir ve başla bakalım. Evet, şu an başladı. Feci gidiyoruz yalnız. Bu sarmalı güzel geçmesi lazım arkadaşlar. Burayı güzel geçerse bayağı güzel iş çıkarır gibi geliyor bana. Bakacağız şimdi neler olacak. Sarmalımızı şu an dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Ve helal olsun Flash. Dostum gerçekten bravo. Şu an sorunsuz gidiyor arkadaşlar. Mükemmel bir performans çıkardı. Evet, burayı geçtik. Burayı da geçtik. Ve aşağı sarı yerimize. Evet, şu an of arkadaşlar. Mükemmel bir performans çıkarıyor şu an Flash ve Cruz Ramirez'le beraber. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten iyi iş çıkardığını görüyoruz. Aman aman <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar şunun durduğuna bakın. Of, gerçekten çok tehlikeli bir şey oldu ama kurtardı. Cruz Ramirez ve Flash derken Of arkadaşlar, şu an Flash resmen şanslı gününde. üç dört kez gördüğünüz gibi son anda kıl payı kurtardı. Gerçekten bugün şanslı günündesin dostum. Gerçekten şanslı günündesin. Böyle bir şans yani siz gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Sizce Flash çok mu şanslı bugün? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şu an yarışımız hala devam ediyor. Son yerimize geliyoruz. Şimdi uçuş geldi. Evet, evet, evet. Güzel uçtuk. Güzel uçtuk. Hatta fazla bile. Şimdi aşağı ineceğiz ve yardırmaya başlayacağız arkadaşlar. Aşağı güzel inerse iyi bir performans çıkaracağını düşünüyorum. Oh, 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 oh. Pistimiz gerçekten de zorluymuş arkadaşlar. İki süper kahramanımız da iyi zorlandı. Ama Cruz Ramirez daha iyi performans çıkarıyor gibi. Bak tabi süreye bakacağız arkadaşlar. Şimdi son finish çizgimize doğru Flash ve Cruz Ramirez ilerliyor. Şu an güzel döndü. Biraz da kenardan döndü. Ve süremizi durdurdum arkadaşlar. Evet. iki dakikada bitirdi. Gerçekten dediğim gibi oldu. Ee, Dinoco Kral'dan yani Örümcek'ten iyi bir performans çıkardı Flash. İn bakalım Flash. Evet dostum Flash. iki dakikada parkurumuzu bitirdin. Güzel bir iş çıkardın. Değil mi arkadaşlar? İyi bir performans çıkardı. Şimdi bakalım Demir Adam nasıl bir performans gösterecek? Evet Demir Adam dostum, sıra sende. Sen bakalım hangi aracı alacaksın ve kaç dakikalık bir performans çıkaracaksın? Merakla bekliyoruz. Evet şu an Demir Adam kim alıyor? Evet, Chick'i aldı arkadaşlar. Dinoco Chick bugün Demir Adam'la yarışacak. Başlangıç noktamıza şöyle bir gelelim. Evet, önce teker yakma ve geri sayım başlasın. üç, iki, bir ve başla bakalım. Şu an yarışımız başladı. Dinoco Chick ve Demir Adam yardırıyor. Bu sarmalı güzel geçmemiz lazım arkadaşlar. Buraya güzel geçemezse gerisi çok kötü gidiyor biliyorsunuz. Evet bakıyoruz şu an sarmalımızdan devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor ve geçti. Bravo dostum, bravo Demir Adam ve Chick. Şu an çok güzel gidiyorlar arkadaşlar. Önemli olan şimdi burası. Burası da bayağı tehlikeli biliyorsunuz. Evet şu an aşağı gayet gayet güzel indi arkadaşlar. Şu an dimdik duruyor. Chick'e bakın. <laughs> Gerçekten süper. Evet şu an toparlamaya çalışıyor ve toparladı. Evet şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Oo güzel iniyor şu an arkadaşlar. Chick'in ön tarafı bayağı avantajlı imkan sunuyor şu an Demir Adam'a. Direkt dümdüz inebiliyor. Pek fazla takla açmıyor. Görüyorsunuz. Evet şu an hala devam ediyor yarışımız. Pembe noktamıza da şu an geldik. İnişimizi yaptık. Vallahi süre şu an çok iyi gözüküyor. Birazdan bakacağız finish çizgimizde. Şu an o kafa üstü dikildik ama sıkıntı yok. Yere düşmemesi önemli olan, zaten burası dümdüz bir şekilde inemez arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi zaten bayağı tehlikeli. Şimdi son uçuşumuza da geldik. Evet buradan aşağı iniş devam bakalım dostum.
Evet, şu an Chick ve Demir Adam aşağı indi. Yere fena çakıldılar ama hiçbir sıkıntı yok. Zaten çakılacak, dümdüz inemez arkadaşlar. Devam ediyoruz finish çizgimize doğru. Vallahi çok iyi iş çıkardın Chick Hicks ve Demir Adam. Bakalım performans nasıl olacak arkadaşlar. Sizce altın kupayı alabilecek mi Demir Adam ve Chick? Bunu lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Oo, oo, fena çarptı yalnız. Tekrardan ters döndü. Finish çizgisi. Hadi dostum yardır. Süre çok az kaldı arkadaşlar ve bitti. Süremizi de durdurduk. bir dakika kırk altı saniyede yarışımızı bitirdi şu an Chick Hicks ve Demir Adam. Bugün Dinoco ailesi yarışıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel iş çıkarıyorlar. Demir Adam bir dakika kırk altı saniyede yarışımızı, parkurumuzu tamamladı. Şimdi son süper kahramanımız ve aracımız Batman ve Dinoco Şimşek McQueen yarışacak. Haydi bakalım bir Batman'in yanına gidelim. Evet arkadaşlar, son süper kahramanımız Batman'le beraberiz. Evet, yeni tasarımımız Dinoco Şimşek de burada. Umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi özel aracımız Dinoco ailesinin yeni elemanlarından Dinoco Şimşek teker yakma için başladı. üç, iki, bir ve başla bakalım. Şu an Dinoco Şimşek ve Batman başladı. Sarmalımıza geldiler. Bakalım sarmalımızı güzel bir şekilde geçebilecekler mi? Şu an sarmala giriş başladı arkadaşlar. Evet, şu an devam ediyor. Şu an devam ediyor ve düştü. Evet arkadaşlar, düştüğü için tekrardan başlattık kaldığı yerden. Örümcek Adam da böyle olmuştu biliyorsunuz ilk yarışımızda. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ikinci denemesini geçebilecek mi? Şu an evet geçti. Bravo dostum. Bravo. Şu an süre epey ilerledi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, zorlu bölümümüze geldik. Burada iyi iş çıkarırsa gerçekten güzel bir performans çıkaracağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an ilk yerimize of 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 kafa üstü düştü. Oo, of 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 arkadaşlar gerçekten aşağı düşüyordu. İyi bir refleksle geri vitesi takıp işi kurtardı şu an. Evet Batman dostum, Dinoco Şimşek'le iyi iş çıkarıyorsunuz. Bir kere hakkını kullandın ama bence sürene bakıyorum şu an. Gayet iyi gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an bilmiyorum ama sonucunu göreceğiz. Şimdi yeşil hedef bölgemize inişimizi yaptık. Parkurumuz sizce nasıl arkadaşlar? Peki parkurumuzu beğendiniz mi bakalım? Bu tarz yarışlarımızın, parkurlarımızın gelmesini istiyor musunuz? Lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, şu an buraya da indik. Vallahi araçlar çok feci e, şey yapıyor, dikiliyor yere. Şimdi evet, son hedefimize de iniş yaptık. Evet yaptık. Şu an gerçekten Batman dostum çok hızlı olman lazım. Şu an bayağı bir süren ilerledi. Evet arkadaşlar, şimdi düzlüğümüzü inip basacağız. Bakalım neler olacak. Evet, şu an yardırmaya başladı Batman'le Dinoco Şimşek McQueen. Evet, şu an Süresi epey ilerledi arkadaşlar. Ben şu an gördüm süreyi ama size söylemeyeceğim şimdi. Bir bittikten sonra göreceksiniz. Çok ilerledi hem de. Yani şu an iyi gitmesi lazım. Aman aman aman. Ve iki dakika. Oo arkadaşlar şu an inanmayacaksınız. Gerçekten iki dakika kırk e, saat iki dakika kırk salise, yani daha çok çok küçük bir farkla. Çok küçük bir farkla. Aman Demir Adam korkma dostum. iki dakika kırk saliselik e, küçük bir farkla. Kim iki dakikaydı? Bir bakalım arkadaşlar. Kontrol edelim sürelerimizi isterseniz. Bir kişi iki dakika kırk, kırk saniyeydi. Şimdi bakacağız. Evet. Şimdi bir sürelerimizi bir kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sürelerimizi kontrol edip birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü açıklıyorum. Evet. Şimdi en iyi süreyi şu an kim yaptığını inanamayacaksınız. Evet. Demir Adam ve Chick Hicks bir dakika kırk altı saniye ile Demir Adam ve Chick Hicks altın kupanın sahibi oldu. Birazdan da yerlerini alacağız onlar arkadaşlar. İkinciyi açıklıyorum arkadaşlar. İşte buradaki çok ufak bir fark dediğim burasıydı. Ee, iki dakikayla Flash ve Cruz Ramirez gümüş kupanın sahibi oldu arkadaşlar. Üçüncümüz iki dakika kırk altı salise ile, yani çok minik bir fark arkadaşlar. Gerçekten çok küçük bir fark. Ee, Batman dostum Dinoco Şimşek'le üçüncü olarak bronz kupayı kazandı. Ve sonuncu Örümcek ve Dinoco Kral çok büyük talihsizlikler yaşadı arkadaşlar. Ee, iki kere sanırım hakkını kullandı. Çok düştü falan. iki dakika yirmi dört saniye ile yarışımızın sonuncusu oldu. Şimdi araçlarımızı podyumumuza alalım. Evet arkadaşlar, herkes podyuma geçti. Şu an Demir Adam'ın mutluluğunu görüyorsunuz. Flash ve Örümcek maalesef üzülüyor. Çünkü Demir Adam birinci olduğu için onlar ikinciliği falan yediremedi kendisine. Ve podyumumuzda araçlarımız. Evet, altın kupayı bugün Chick Hicks kazandı arkadaşlar. Gümüş kupayı Cruz Ramirez. Üçüncü bronz kupayı Dinoco Şimşek McQueen aldı. Sonuncu ise onun için özel bir yer olmadığı için buraya koyduk. Dinoco Kral dördüncü oldu. Bugün çok tehlikeli pistimizde zamana karşı güzel bir yarış yaptık arkadaşlar. Dinoco ailesi bugün yarıştı. Evet, umarım videomuz, yarışımız, araçlarımız hoşunuza gitmiştir. Videomuz bitti arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.